Çok güzeldi. Hoppa. Öyle çıkamazsın Masal. Merdivenden çık. Merdivenden. Ay Masalcığım, çıkmaya mı çalışıyorsun sen?
Evet.
Ama oradan çıkamazsın, biliyorsun değil mi? Kayarsın.
Büyükler için mi?
Hayır, orası küçükler için ama o şekilde çıkamazsın. Yine mi kaydın?
Bak, o çocuklar işte.
Ay, düşebilir oradan. Çok tehlikeli işler yapıyorlar.
Evet. Bir de kirlili.
Kırılır tabii. Tehlikeli.
Evet, ben de artık gidiyoruz. Ben de gidiyorum. Ben de.
Hadi Masal.
Ha, o var.
Tamam, bir şey olmaz, kay. Bekle, kardeş kaysın, bekle Emirhan. Emirhan hemen kayma, bekle. Şimdi kay.
Anne.
Şimdi tamam, kay. Emirhan kay hadi sen de buradan. Bekle. Ay. Bekle Emirhan, tamam mı? Bekle, şimdi kay.
Çok acı.
Ya, çok acıcı.
Aferin. Merhaba size de. Ne oyun oynayacaktık Emirhan biz şimdi?
Cüde, cüde.
Dev, cüce.
Cüde.
Yanan ne yapsın? Yanana ne olsun? Yanana sürpriz yok. Ama kazanana sürpriz olsun. Olur mu?
Olur.
Ne versek acaba kazanana?
Evet.
Bayram şekeri olur mu?
Evet.
Tamam. Başlıyoruz.
Bana da kardeşe de.
Ama yanana yok.
Bana buldu değil, bana verdi.
Hadi. Tamam, pembe. Tamam, sana öyle. Şimdi başlayacağız. Bakın, dev deyince ayağa kalkacaksınız.
Anne, anne.
Hı.
Ama kanalında cüde.
Tamam. Şimdi geç abinin yanına. Dev deyince ayağa kalkıyorsunuz. Cüce deyince çöküyorsunuz yere, tamam mı? Anladınız mı?
Tamam.
Hadi 1, 2, 3. Dev. Aa, yandınız. İkiniz de yandınız.
Bir daha.
Olmadı. Bir daha kalk Masal, ayağa kalk. Dev, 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 dev. Cüce. Cüce. Masal cüce dedim. Masal. Cüce.
Yani.
Cüce.
Tamam.
Dur, cüce. Cüce. Masal yandı, yandı.
Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Çıldırdın gene Masal. Abinin yanına geç. Dev.
Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Dev. En güzel Emirhan abi oynuyor.
Yanıyor, yanıyor.
Büyük ihtimalle muzlu bayram şekerini Emirhan abi alacak.
Bana bak.
Ama sen böyle yaparsan nasıl vereceğiz? Hadi birlikte. Dev. Dev, dev, dev. İkiniz de yandınız, olmadı. Ne yapıyorsunuz?
Bak, bak.
Hadi 1, 2, 3. Dev. Masal yandı. Cüce. Masal yandı. Cüce deyince ne yapıyoruz? Çöküyoruz, çöküyoruz. Çöküyoruz Masal. Çöküyoruz, çök. Cüce deyince çöküyoruz. Tamam mı?
Yanıyor.
Emirhan abimiz kazanacak. Ben onu oynatıyorum. Masaldan küstüm ben. Emirhan dev. Tamam. Dev. Dev dedim, dev dedim, yandı. Tamam. Cüce.
Cüce. Aa, cüce. Cüce, dev. Dev. Bir daha 1, 2, 3. Dev, dev, dev deyince ayaktayız. Ayaktayız diyeceğim ben size. Ayaktayız. Ayaktayız. Ayaktayız, ayaktayız, ayaktayız.
Bir de uyku.
Çök, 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 çök. Cüce, cüce, cüce. Çök yere. Yere çök. Yere çök Masal, yoksa şeker kaçıyor çabuk. Şeker vermem. Sürprizi kaçırırsın. Masal yine mızıkçılık yapıyorsun ama. Olmaz ki. Cüce, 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 dev. Dev, dev. Halıyla değil, dev. Aferin abimiz. Abimiz kazandı Masal.
Emi uyku.
Masal abi kazandı.
Hey.
Yapmayın öyle. Hayır, dev cüceyi bitirmedik. Onu şimdi oynayamayız ki. Önce dev cüceyi bitirelim. Hadi son kez oynayalım. 1, 2, 3. Hadi Masal abinin yanına geç.
Ama bir de
Sonra oynayacağız onu.
oldu.
Tamam, onları sonra. Başladık ama başladık lütfen. Abinin yanına Masalcığım.
Bir de
Emirhancığım.
kalkın kalkın.
Tamam, oynayacağız. Dev, dev, cüce, dev, cüce, dev, dev, cüce, dev, cüce. Bu oyunu ikiniz de kazandınız. Çünkü kurallara göre olmadı. Sizin kuralınıza göre oynadık. Hadi bakalım, bay bay yapın.
Bye bye.
Bay bay. Aferin, öpücük. Öpücük, aferin.
Ama bir de
Emirhan, bugün senin doğum günün. Biliyorsun değil mi? Evet. Sen bugün mü doğdun? Hı hı. Bak bugün bunları aldık. Bunları şişireceğiz. Siz de patlatmaca oynayacağız. Şişirelim mi Masal bunları? Sonra da patlatalım mı? Tamam, şişirelim. Bir balon. Bir tane balon oldu. İki balon. Üçüncü balon.
İki, bir.
4.
5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Ay ay ay, nasıl da oynarlarmış. Yiyeceğim yiyeceğim. Evet. Ay. Gel bakalım Emirhan. Gel bakalım. Önce dilek tut. Önce. Önce dilek. <laughs> Alkış. Alkış yapın. Aferin. <laughs> Güzel mi? Afiyet olsun. <laughs> Hadi oynayalım şimdi. Balonlarla. Hadi gel. Gol. Bizimki de öyle bak. Hoppa. Bay bay yapın. Öpücük atın. Aferin.
Düşmeden kayın, tamam mı?
Aynen. Düşmesin diye. Hadi. Heh, insan var mı diye de bekliyor. Dur. Hadi bakalım, çok yavaş tutunarak. Aa, çok güzeldi. Sarı kaydırağı çok mu seviyorsun sen? Masalcığım gel.
Kaya kaya.
Hayır, oradan kaymıyoruz aşkım. Orası yürümek için. Oradan kaymıyoruz.
Gidiyor.
Kalk.
Gidiyor.
Buradan biraz uzak. Hadi kay bakalım. Hoppa.
Düşmedin değil mi?
<laughs> Düşmedin, düşmedin. Hadi.
Ben çok iyi kaydım.
Aferin. Kardeşin tarafına gel. Bekle ama bekle.
Bak ben seni tutayım. Tutunarak kay.
Şuraya. Hadi bakalım Teddy ile birlikte.
Buradan gidebilirim bak. Ana.
Hadi hop. Aa, Teddy hoş geldi. Sen de şimdi. Ben buradayım. Hadi gel. Hoppa. <laughs> Al.
Bak işte. Baba ben kaydırakta oturdum.
Al aşkım.
Hadi kay oğlum.
Tamam kayıyor baba.
Kay bakalım. Hadi. Hı, kay. Hadi bakalım. Hop. Aferin.
Anne
Hadi sallanalım biraz da. Hangisine bineceksin? Turuncuya mı sarıya mı? O turuncu.
ama bir de ama.
Niye binmeyeceksin mi?
Kaysam beni.
Hadi.
Ben kapıda otur.
Hadi.
Ay bana bak isterim.
Aferin. Aferin.
Bir tane
Çok güzeldi. Nereye gidiyorsun? Aynen. Teddy yine kaydı.
Bir de araba var.
Woohoo! Masal da kaydı.
Araba var. Gördüm. Karşıda araba var.
Evet, ambulans geçti.
Ben araba
Woo! <laughs> Hadi Emirhan, Masal sen de aşkım.
bebek ayağa kalkmıyor.
Evet, o da kayıyormuş. Hadi sen de git kay. Hadi.
Ben gülen karşıdan.
Tamam.
Aynen.
Hadi gel.
Hoppa. <laughs> Oradan değil ama. Oradan değil, öyle değil Emirhan. Çok ayıp. Hayır. Merdivenlerden çıkacaksın, tamam mı?
Oradan gelmiyor.
Aa, Teddy yine kaydı. Hoppa. <laughs>
Çok güzel.
Evet.
Bir oraya bir.
Salıncakta sallanacak mı?
Ama gidiyor, gidiyor.
Hı? Teddy mi? Tamam hadi. Yar sen Emirhan'ı getir, o da sallansın. Ay sen Teddy'yi mi sallayacaksın?
Evet.
Hadi bakalım.
Ama ne var?
Tamam, yavaş sallayacağım ben.
Var.
Hadi bakalım sen de bin.
Beni de yavaş ama başkan beni yavaş.
Ay Teddy'mizi de sallıyoruz.
Niye?
Çok mu istiyormuş o da sallanmak Masal? Çok mutlu oluyor o da senin gibi.
Bunlardan tutacak.
Ne oldu? Ay ay. Çok nazlısın. Geçti. Bak Teddy gülümsüyor.
Hadi gel sallayalım onu seni, gel.
Ay Teddycik çok sevinmiş Masal. Bak nasıl gülüyor.
Hadi oradan gidelim.
Güzel mi burası? Hadi gel bak.
Baba benim burnum acıdı.
Geçecek aşkım, geçecek.
Tamam. Evet.
Geçecek bebek.
Evet.
Ama biraz sallan be. İnce.
Masal. Ay bak ne kadar güzel.
Baba beni acıdı.
Sallanacakmış Masal.
Evet, kedi de böyle kucağına oturdu.
Evet.
Evet.
O da oradan baksın.
Böyle kafanı kaldır ama.
<laughs>
Kafanı kaldır.
Çok hızlı değil ki. Çok yavaş.
Yavaşçık sallayalım. Çok hızlı değil. Değil mi?
Tamam.
Tamam.
Çok güzel oldu mu? Bak. Çok
Ay çok tatlı, çok.
Güzel baba.
yeter mi?
Evet.
Biraz daha hızlı sallayayım mı?
Binecek misin?
Evet.
Aferin.
Merhaba.
Aferin. Otur Emirhan.
Şimdi sizinle cezalı bir oyun oynayacağız. Nasıl bir oyun biliyor musunuz? Ben size bir şeyler göstereceğim. Onu bilmeye çalışacaksınız. Ama bilemeyen yanacak. Sürpriz bir şey yiyecek. Ve o da sizin cezanız olacak. Sürprizi merak ediyor musunuz?
Evet.
Cezanız daha doğrusu. Cezanızı göstereyim mi size?
Evet.
Bak.
Evet.
Ekşi erikler. Ekşi erikler. Eğer yanarsanız bu ekşi eriklerden yemek zorundasınız. Tamam mı? Tamamen yemezseniz bir kere ısırıp bırakabilirsiniz. Anlaştık mı? Ama oturun, olmaz böyle. Hadi oyun başlıyor. Hadi bakalım. Getirelim bakalım. Aç Emir. Masalcığım açar mısın aşkım bunu? Dökelim mi? Hoppa. Şimdi bunu dök Masal. Emirhan sen de dökebilirsin. Dökün, birlikte dökün. Aferin. Bunlar da var. Şimdi ben size bir şeyler göstereceğim. Siz onları söyleyeceksiniz. Eğer bilemezseniz yanacaksınız. Anlaştık mı?
Hangilerinin
Şimdi kimden başlayalım önce?
Önden.
Senden mi?
Önden.
O zaman şöyle oyun yapalım. Araba geldi durakta durdu yapalım. Kimde durursa ondan başlayalım. Olur mu? Emirhan senin için uygun mu?
Evet.
Tamam. Bak söylüyorum. Bak. Araba geldi. Durakta durdu. Bip bip.
Şimdi.
Evet Emirhan maalesef bu sefer kardeşten başlayacak. Sonraki senden. Anlaştık mı? Bakalım kardeş bilebilecek mi?
Benim. O benim.
O senin. Bak bakalım Masal Hanım. Bunun rengi ne?
Pembe.
Hayır. Bilemedin. Bunun rengi yeşil. Yeşil Lego. Yeşil.
Ana.
Ağaçlar gibi yeşil renk.
Hadi ana.
Şimdi bir tane alıyorsun. Bu da senin cezan. Ye bakalım. Ay çok ekşi. Ay. <laughs> Cezan tamamlandı.
Bir daha.
Şimdi abide sıra.
Ama bir daha.
Abimizde. Tamam. Emirhancığım. Bu hangi renk? Evet, kırmızı. Oley! Emirhan abimiz bildi. Şimdi Masal'da sıra. Masal, bu hangi Hayvan?
Bilim.
Fil. Evet. Yuppi. Masal da kazandı. Emirhan şimdi sıra sende. Bu hangi renk aşkım?
Pembe.
Gökyüzü hangi renk? Mavi ama sen şu an bilemedin. O yüzden sen de ceza alacaksın. Al bakalım. Aa, cezayı paylaşıyorsunuz mu? <laughs> Ay, çok mu ekşi? Ver. Ver. Ver Masalcığım, sen de ver. Ay, çok ekşi.
Ama bir daha.
Şimdi kimdeydi sıra? Masalda.
Evet.
Evet, Masal'a şimdi ne göstersek acaba? Bunu gösterelim. Masal, sence bu adam ne?
Pembe.
Hayır.
Pembe.
Hayır, bu ne şu an?
Pembe.
Bak başında tacı var.
Pembe.
Taçlı bir şey bu. Sen abiye ne diyorsun?
Var. Bir kilo.
Evet. Evet, abi söyledi.
Ay.
Yanlış bildin.
Bana verme.
O bilemedin şimdi. Kral bu. Bu kral.
Bana vereyim onu.
Şimdi sen yandın. Tekrardan cezanı çekeceksin. Bu sefer iki kere. İki kere, bir kere değil artık. İki kere ısır. Isır, ısır, ısır. Çok mu ekşi? Ver bakalım. Ceza nasıldı? <laughs> Çok mu ekşiydi?
Evet.
<laughs> Ay, tamam. Tamam.
Ya o.
Şimdi abimize geldi sıra. Emirhan abicim. Sence bu ne?
Pembe.
Hayır, bu hayvanın adı ne?
Tabii var.
Bu hayvanın adı ne?
Ben adam, bir adam.
Fil adam. Evet, doğru bildin. Aferin, yuppi, kazandın. Şimdi masalda.
Nerede kaçan?
Masalda sıra, masalda.
Ama bilemedim ama.
Masal.
Ne?
O bilemedin işte. Masal.
Ne?
Sence?
Ne? Bana.
<laughs> Al bakalım. Al bakalım. Bilememiştin sen. Sonra kardeşe göstereceğiz. Kardeş de hep seninle ortaklaşıyor. Kardeş, abi ceza çekti. Sen niye yiyorsun ekşi eriği? Ay. Helal helal. Ver bakalım. Şimdi kardeşte sıra. Masalcığım.
Ne?
Geliyor soru. Sence bu kuş hangi renk?
Kuş.
Bu kuş hangi renk?
Araba kuş.
Araba.
Kuş hangi renk?
Kuş.
Bu hangi renk? Söyle.
Sarı kuş.
Evet, sarı kuş.
Öbürü de haklandı.
O saklandı mı? Biraz oraya otursana Emirhan. Bir kere son kez daha yapalım, bitirelim, tamam mı? Emirhan, bak sana bir şey göstereceğim. Bu hayvan hangi hayvan?
Bir.
<gasps> Mahsus mu yapıyorsun? Hayır, bu hayvan hangi hayvan? Şaka mı yapıyorsun?
Bana da. Bana ver şeyini.
Hayır, bu hayvan bak şu anda beni kandırıyorsun sen, değil mi?
Şimdi bana ver onu.
Sen sırf ceza yemek için mi yapıyorsun sen? He? Vermeyeceğim. Vazgeçtim. Şimdi masalda sıra.
No,
Hayır.
gel.
Masala ne göstersek?
Nane tukaba.
Masal, bu hayvan hangi hayvan aşkım?
Bambe.
Bak sen de...
Bunu ver.
Aa, cezayı çok mu sevdiniz siz? Gerçek hayvanın ismini söyler misin?
Bana ver onu.
Hayvanın ismi.
Bambe. Bana ver bunu.
Adı ne bu hayvanın?
Aa, bunu ver bana.
Tamam, oyunumuz bitti. O zaman siz oyun oynamak istemiyorsanız cezalarınızı yiyin. Oyunu kapatıyoruz. Hadi bakalım. Bay bay yapın artık. Bay bay. Hadi bay bay. Bir kere daha bay bay yapın.
Bak.
Aferin. Video çek dedi.
La.
Video çekmeye geldik.
La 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 la
Ne oynuyorsunuz Emirhan? Şey.
Bak.
Ha, onun üstüne araba koyup götürecek misin?
Evet.
Çok güzel bir şeymiş o. Neymiş ya?
Bak.
Gel göster onları.
Bak.
Masal abi gösterecekti. Niye aldın öyle?
Bak. Sus, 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 sus,
Hani göster Emirhancığım.
sus, sus, sus.
Ne yapıyorsun?
Ne? Bittik doyuyor.
Çöp kamyonu mu? Ne o?
Bana de batami.
Ama abi, ha, kepçe. Ama sen şimdi az önce abinin aldığını aldın Masal. Al işte, kırdınız. Tamam, ağlama, yapacağım. Bekle. Al bakalım, anne yaptı bile. Ağlama aşkım öyle.
Ya!
Ama sen de az önce abininkini aldın Emir. Ay Masal. Niye kırıyorsun? Ama ne güzel oradan arabaları kaydıracaksın. Hep mızıkçılık yapıyorsun sen. Hep mızıkçı mı olacaksın? Sürekli mızıkçılık yapıyorsun.
Ya!
Mızıkçı olma artık o kadar.
Onu da giydim onu da.
Hayır, hayır. O şekilde yaparsan oyun olmaz. Hayır. Onu da atma öyle. Oyuncaklar kırılırsa ne yapacağız? Almayacağım bir daha. Bak, bak ne yapıyor. Şımardı iyice. Sen niye öyle yapıyorsun?
O küçük arabalarını da topla.
Hangileri toplayayım Emirhan?
Onları topla be.
Onları toplayayım. Sonra ne yapayım sence? Ne yapalım onları? Kardeş hep dağıtıyor, kırıyor. Hı? Toplayalım, götürelim dışarıya koyalım onları.
Ama dışarıya doğma, dolaba doğru.
Dışarı koyarsak ne olur?
Biz onu.
Pis mi olurlar? Oy tamam, dolaba koyalım. Hangi dolaba koyalım?
O dolaba.
Tamam.
Ama o dolapta balonlar çünkü var.
Evet.
O dolaba değiller.
Tamam, oraya girsinler. Oraya koyalım. Tamam. Orada balonlar var. Diğer tarafa.